Arkadaşlar burada iki büyük boy soğanı güzelce küçük küçük doğradım. Sıvı yağda güzelce soğanlar sönene kadar soteleyeceğim. Soğanlarım güzelce kavruldu. İyice küçük küçük oldular zaten. Şimdi küçük küçük doğradığım, yıkadığım, süzdürmüş olduğum patatesleri ekleyeceğim. Biraz patatesler fazla gözüne gelebilir ama e, tabii siz bir video izlediğinizde ben inşallah annem ve babamın yanında olacağım. Bunu böreği fazla yapacağım için bolca iç harcını yaptım. Bu güzelce kavrulup küçülecektir zaten. Ocağınızın altı her zaman yüksekte bulunsun. Güzelce bunu kapağı kapalı kapatmadan güzelce kavuracağım. Kavrulduktan sonra baharatları ekleyelim ki daha lezzetli olsun. Zaten patates tuzu ve karabiberi çok sever. Ona göre ekleyeceğim zaten. Şimdi altı yüksek bir şekilde güzelce kavuracağım. Patateslerim güzelce pişti. Şöyle son kez bir kere daha çeviriyorum. Şimdi herhangi bir tane patates seçtim şöyle. Çatal yardımıyla eziyorum şöyle. Bakın pişti. Şöyle yumuşamış hepsi. Zaten fırına da gireceği için güzelce pişecek. Şimdi baharatlarını ekliyorum. Şöyle damak tadınıza göre tuz ekleyin. Şöyle patates tuzu sever. Birazcık bol ekliyorum. Bir karıştırıp tadına baktıktan sonra ona göre tekrar tuz eksikse tuzlayacağım tekrar. Şöyle bir karıştırıyorum güzelce. Güzelce karıştırdım tuzunu ekledikten sonra. Şimdi bir tane alıyorum. Bu birazcık soğusun. Tadına bakacağım. Tuzu çok güzel olmuş. Tam kararında. Güzelce şimdi karabiber ekleyeceğim.
Böyle birazcık daha karabiber. Bu kadar. Baharatlarımız bu kadar. Tekrar güzelce karıştıracağım. Altı her zaman yüksekteydi. Şimdi altını kapatıyorum. Güzelce karabiberi de patatese yedireceğim. Dediğim gibi hangi baharatı seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben sadece tuzla karabiber ekledim. Pul biber falan da seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Ben bizimkiler fazla acı sevmediği için eklemiyorum. Ama siz seviyorsanız pul biber, toz biber ekleyebilirsiniz. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Böyle e, iç harcı soğuduktan sonra güzelce böreğimi saracağım. Patatesi haşlayıp, hani belki sorabilirsiniz, patatesi haşlayıp da koyabilir miyim? Ee, öyle de olur ama böyle çok lezzetli oluyor. Aşırı derecede böyle hafif kızartılmış, kavrulmuş şekilde oluyor. Böyle çok güzel oluyor. Küçük küçük doğrarsınız, kavurursunuz. Zaten gördüğünüz gibi kolaydı da. Hani haşlama bilmiyorum ya. Kişiye göre değişir. Ben böyle yaptım. E, tabii o kolayınıza gidiyorsa bazı çocuklu annelerimiz hani zorlanabilir. Hani haşlayıp şey yapmak daha kolay gelebilir ama ya da ani bir misafiriniz gelebilir. Ben böyle ben böyle tercih ettim. Daha lezzetli oluyor. Denerseniz sevinirim. Böyle güzel oluyor gerçekten. Şimdi tam ekmek banlılık oldu. Güzelce pişti zaten. Şimdi soğuduktan sonra güzelce böreğimizi saracağız. Şimdi ben güzelce tereyağımla sıvı yağımı erittim. Şimdi süt ekliyorum. Şöyle bir su bardağı ekliyorum. Bir su bardağı tam, bir su bardağından da iki parmak eksik olarak çıktı. Güzelce karıştırıyorum. Bu sosumuz yufkaları hem çıtır yapıyor hem de çok lezzetli oluyor.
Şimdi ilk yufkayla başladım. İlk yufkalar ince ki masayla neredeyse birebir. Şöyle güzelce yufkamı aldım. Hazırladığım sostan her tarafına gelecek şekilde güzelce ıslatıyorum. İkinci yufkamı alıyorum. Güzelce üzerine gelecek şekilde kapattım. Tam gelmedi sanki ama neyse bir şey olmaz. Şunu da güzelce ıslatacağım. Şimdi bu sos size fazla gelmesin yağ falan. Çünkü yufkalarımız da bayağı çok çünkü. Şimdi ikinci yufkamı da güzelce ıslattım. Dışarıda yağmur yağıyor. Gök gürültüsü duyabilirsiniz. Biraz korkuyorum ama artık yapacak bir şey yok. Şimdi üçüncü yufkamı da aldım. Üç yufka aldım dedim ama dört tane almışım. Şimdi bu yufkayı güzelce bir katlayıp bezin altına koyayım ki kurumasın. Şöyle. Şimdi ben e, üç yufkayı güzelce ıslattım. Üçüncü yufkayı ıslatmıyoruz sosla. Malzeme ekliyorum güzelce. Güzelce iç harcı her, gel, her tarafına gelecek şekilde şöyle uzunlamasına yerleştiriyorum. İstediğiniz miktarda ekleyebilirsiniz. Az veya çok. Şöyle güzelce rulo yapıyorum. Şöyle. Şimdi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Ee, böyle kol böreği de yapabilirsiniz. En basitinden şöyle şöyle dizersiniz. Ama ben bunu güzelce gül şekli vereceğim. Şöyle güzelce gül şekli veriyorum. Bu şekilde tepsiye dizeceğim. Dediğim gibi istediğiniz şekli verebilirsiniz. Şimdi böyle açılıyor ya. Ben böyle birkaç tane gül yaparak böyle yan yana koyacağım. Tepside de göstereceğim zaten. Açılmaması için. Bu tepsiyi de güzelce döküyorum. Şu oğluma yaptıklarımı dökmeyeceğim. O sevmiyor pek böyle çörek otu falan görünce yemiyor. Şimdi bu tepsiyi bizim için pişireceğim. Bunu da nasıl yaptığımı size göstereyim. Belki bir yere götürdüğü zaman size fikir olsun.
Fazladan bir yağlı kağıdı alıyorum. Güzelce kapatacağım. Üzerine streç çekeceğim. Böyle. Şöyle inşallah sapasağlam götüreceğim. Bu böreğim de fırına gidecek.